Arkadaşlar, bugün iki kişi bu arada.
Arkadaşlar bugün evet tek kişilik olacağız. Sonra arkadaşlar en sonunda video sonunda size göstereceğim.
Bu arada sahte oynuyoruz, gerçeği almayın lütfen.
Ta ay <laughs> Neyse başla.
Tamam, sana mı dedim ya?
Arkadaşlar videonun sonunda nasıl tek yapılabilmeyen arkadaşları göstereceğiz değil mi?
Ama gerçekte olmuyor. Gerçekte Robux istiyor.
Evet.
Bence gerçek yerine sahte oynayabilirsiniz.
Onlar şak.
Hem daha ucuz ve tekli oynayabilirsiniz.
Ya benziyor. Evet. Ama pa- tekli oynarsanız para yok. İlk önce para kasıp gelin oyuna.
He?
Ya ilk önce para kastılar.
Ne parası?
Hayır, iki kişilik olmuyor ya. Para iki kişilikte vermiyor. Çok kişilikte para veriyor. Ben de şerifim kesinlikle.
Evet. Yani tek oynayınca şey para toplamak olmuyor.
Ay çıkıştım.
Yani çok kişilik de oynayın bence. O da eğlenceli.
Evet.
Yoksa Mardin'in şeyin geldi.
Eskiden sürekli oynardık, artık şey sevmiyoruz. E, şimdi artık şey. Eskiden diyorduk.
Evet, biz masum çıkınca siz şey sıkılırsınız diye tekli açtık. Aslında sevmiyoruz çok.
Evet.
Normalde hiç oynamayız.
Bir video çekmiştim hatırlarsınız. Orada da şeydi. Ah.
Aa, aynı anda yaptı.
Bir de karşı karşıya geldik ya.
<laughs>
Bu arada ben katil olmayı seviyorum.
Ben yürüyerek şey vursaydım.
Çünkü
Katil mi? Ya katil aslında en güzeli ama tekli de Şerif daha iyi geliyor. Neden? Kaplumbağa dedi.
arkadaşlar burada kodlar var. Arkadaşlar burada bu videoyu izleyerek ben şimdi bunların fotoğrafını size atarım. Şöyle gö- kodları göstereyim size.
Niye atıyorsun, salak mısın?
Değilim.
Nereden açacaksın ha?
Hem arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Pinterest'te duruyor.
Şey yapabilirsiniz mesela. Hani şey gel burada bu videoyu izleyip buradaki kodları gel.
Seleme canım eller var.
Çantam. Çantam çalındı. Bırak çantamı, bırak bırak.
Ay Şerif. Sen yanındasın. Lan git. Lan git. Lan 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 lan.
Kovalayacağım. Kovalayacağım.
Anne. Dur dur. Çok çıkmışsın. Annemin ya.
Arkadaşlar hava atmıyorum çünkü bu benim kuzenim. İstediğim gibi üstüme yapabilirim.
Sus lan.
Arkadaşlar bizim altımız aynı mı?
Ne?
Altımız aynı mı?
Yo, altımız aynı falan değil.
Az önce oturduğumda senin ayağın... Ha, tamam ödüm koptu aynı. Çok...
Hem benim Robux'um.
Arkadaşlar benzemiyor muyuz? Bu arada yemin ederim kuzenim... Fabrika var! Fabrika! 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 Koş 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 dayan.
Arkadaşlar biz arkadaş değiliz, kuzeniz.
Evet. Yanlış. Arkadaş gerçek olan da bu videodan bakıp kod yapabilirsiniz. Buradaki kod
He? Ben dediğini anlamadım.
şöyle diyorum. Hani gerçeğine gelip buradaki kodlara bakıp gerçeğini yazabilirim.
Hayır, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar.
Aa, e ben denedim gerçeğinde oldu nasıl lan?
De, Ha, kesin.
Denedim. Ya kızım niye hiç benim dediklerime inanmıyorsun?
Gerçeğinde her şey çok karanlık. Çok yalancısın çünkü. Nasıl inanayım?
Ah!
Hı.
Vallahi billahi.
Ne?
E, bu arada evet bir sürü yana atmış. Ne yapayım? Sinir oluyorum. Evet.
Ya.
<laughs>
Tam vuracaktım bu arada.
Tam yanındaydım ya. Bir de boşuna atlamışım.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sesimizi yüksek yapıyoruz bu arada. Aslında çok sesli konuşuyorum. <laughs>
Çünkü evde bir bebek uyuyor.
Evet, benim yaramaz kardeşim. Nefret ediyorum ondan.
Saçımı eskiden çok taktım. Saçımızı çekerdi şurada. Ver ver çantam.
Arkadaşlar niye anlatıyorum? Ne alakası var?
Arkada, arkadaş şimdi edit yapacağım.
Hani sen bunu seviyordun? Ben hani bunu seviyordum?
Ne?
Bunu seviyordun sen. Niye şey seçtin? Deli.
Kafadan attım. Bırak çantamı, bırak bırak.
Ya sussana, arkadaşların yanlış şarkı söyleme.
Çantam çalındı.
Sıkılıyorum.
Şarkı değil, edit.
Yay. Seninki daha geç seçiliyor benden.
Yes be. Ben neredeyim lan? Ben neredeyim?
Bu arada sesini kısalım arkadaşlar, ses geliyor. Sesini kıs.
Evet. Bir.
Sessiz de kötü gelmiyor mu?
Ay durun. Bırak çantamı bırak. Ay ben burada sıkıştım ha Allah'ım. Aa, nereye gittim ben, sıkıştım.
Allah. Ne? Sen nereye gittin?
Ne bileyim. Beni bir yere kendisi attı. What the?
Sanki burayı hatırlıyorduk ha. Ka- kaç gündür oynamıyoruz.
Bura... Bu ne ya? Bura...
Tuvalete gireceksin herhalde. Anne benim yanıma gel zannettim. Altıma sıçardım yoksa ben.
Ya dur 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 dur.
<laughs> Ezik ezik.
Sinirim bozuldu. Şu an bu arada yanımda olduğu için onu vuruyor.
Yapma. Aa. Çık. Bizim olmazsa olmaz lafımız.
Hmm.
Küçüklüğümüzden beri değiştirmiyoruz.
Of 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 of. Bu arada bırakımda herkes...
Hayır, fabrika fabrika fabrika.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Fabrika var.
Arkadaşlar. Bu arada size bir şey var. Bırakımda bazıları Perumum için beni seviyor. Niye biliyor musun? O gün eskiden bir arkadaşım vardı.
Kaplumbağa deden. E,
Robux'um yoktu. Bana ezikliyordu. Şimdi bir gün girmiş oyun.
o neden arkadaşım peki?
Adı? Adı mı?
De, hani diyordun ya arkadaşım seni ezikliyordu. Ne zaman onunla, neden onunla arkadaştın?
Hayır, arkadaş değildim.
Vurma.
Ee, ya dur dur dur. Arka, arkadaşlar size
Ya ne doğru ya? Sus sen bir. Normal oyun oynayacağız. Arkadaşlara hikaye anlatmak için mi şey yapıyorsun?
Hayır.
Ya arkadaşlar hikaye anlatıyor.
Arkadaşlar. Ya dur bir dakika bir sus.
Aa! Aa! Ha. Arkadaşlar. Dayak yiyeceğiz.
<laughs> Durdum bu sefer.
Kanka ya, kanka gitti. Benim sussana ne oldu?
<laughs>
Ya dur arkadaşlara rezil oluyoruz. Ne?
Arkadaşlar bu benim bir arkadaşım vardı.
Geç o tarafa sen kızım. Beş dakikada kitabını okup ya, o kitabı alıp yatacaksınız. Duydun mu beni?
Tamam. Beş dakika. Sen yüzünden ya.
Tutamadım kendimi.
Normal hikaye anlatıyorsun.
Ay ne oldu be? Rezil olduk size.
Saat
Saat kaç? Ben sana sana dedim ya saat bir, bir.
bir değil sıfır sıfır yirmi.
İşte saat bir oluyor. Arkadaşlar tipe bakın.
Ne oldu sana?
Tipe. Hizmet ben erken bu suya giriyorum ya. Böyle oluyor vücudum.
Ha ben de diyeceğim.
Olmazsa böyle böyle işte. Arkada bu arada göbek adı Hidoş.
Hayır, Hidoş benim kısaltmacı adım. Annemler diyor Hidoş. Adı o hidayet anlamında. Hidoş diyorlar. Çok tatlı aslında.
Ve yapak.
Yapmayacağım ben sana vesinisi.
Kaç kaç sen güzeldi değil mi? Dur vuramıyorum vuramıyorum.
Arkadaşlar sesim çok gelmiyor. Biraz yüksek konuş. Bence yeter bu kadar oyun.
Tamam.
Peki ona girelim sonra.
Arkadaşlar
Hadi kapat.
Arkadaşlar normalde size şey gösterecektim ama biliyorsunuz şey tatsız bir olay yaşandı. Kısa bir videoda göstereyim. Hepinizi öpüyoruz.
E ben girdim, bir şey olmadı.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.